Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika bir tarifle karşınıza geliyoruz. Patatesli bir börek ve farklı bir dizayn yapacağım. Hemen başlayalım. 3 su bardağı unu ekledim kaseme. 1 yemek kaşığı kadar kuru maya ekliyorum. 1 yemek kaşığı kadar toz şeker ekliyorum. 1 çay kaşığı kadar tuz ekliyorum. 1 su bardağı kadar sulanmış yoğurdumuzu ekleyelim. Bir tane yumurta ekleyelim. Ve yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bunu karıştıracağım. Çok az sıcak su ekleyeceğim. Yani yarım çay bardağı kadar. Tezgahımızda devam edelim. Üzerine örtüsünü serip bir 40 dakika dinlendirelim. Hamurumuz mayalanırken biz de patates harcımızı hazırlayalım. 3 tane patatesi böyle parça parça yapıp haşladım. İçine 4 dal yeşil soğan, 4 dal maydanoz, kapya biber. Kapya biberlerim dolaptaydı. Yazın doğrayıp dolaba atıyorum. Kolaylık oluyor. 1 yemek kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı kadar da tuz ekliyorum. Yarım çay bardağı kadar da sıvı yağ ekliyorum. İsterseniz zeytinyağı da ekleyebilirsiniz. Fark etmez yağlarda. Karıştıralım. Hamurumuzu tepsimize göre açalım. Tepsimizi ölçelim. Ona göre açalım.
Tepsimizin içini de yağlayalım. Hamurumuz yapışmasın diye. Ortadan şöyle çizikler atacağım. Farklı bir dizayn olacak. Tepsimize oturtalım. Tepsimize oturttuk. İç harcını ekleyelim. Şöyle sırasıyla İyice düzelttik. Şöyle birer kanadını alıyoruz. Şu taraftan alıyorum. Bu taraftan da üstüne getiriyorum. Aynı şöyle. Şöyle çeri domateslerimizi de ikiye ayırıyorum. Şöyle.
Şu kanatlarımıza şöyle üzüm pekmezi sürüyorum. Üzüm pekmezi ve sıvı yağ var içinde. Çiğ susam ekliyorum pekmez sürdüğüm kanatlara. Evet, tamamlandı. 180 derecede pişene kadar pişirelim. Evet, fırından çıkardık. Biraz yeşillik serptim ortasına. Şöyle sade yoğurt, biraz nane ekeceğim üstüne. Biraz da kırmızı toz biber, yani pul biber de olabilir. Şöyle ortasına ekliyorum. Hem sunumuyla hem lezzetiyle muhteşem oldu. Herkese afiyet olsun. YouTube kanalımı takip edip beğeni yorum atarsanız çok sevineceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.